Ölüme doğru gidiyordum, ölüme. Doğa elimi kilitledi. Doğa insafsız. İşte bir merhaba deyip gideceğim dünyadan. Sadece bir merhaba. Uygarlığın beşiği Anadolu'dur. İnsanın kafası uygarlığa Anadolu'da ulaşmıştır. Güneşin tutulacağını çok önceden burada yaşayanlar haber vermiştir. Dünün mağara insanı bugün aya gidiyorsa her şeyi Anadolu uygarlığına borçludur. Herodot bunu çok önceden söylemiştir. Hastalığın hey koca yurdun eksiklikleriyle çıkmasına yol açtı. Ölüme üzülmüyorum. Ama son kitap eksiklikleriyle çıktı.